Sahil bandı bizim projemizle beraber kalenin hemen etrafında büyük bir inşallah canlılık meydana gelecek. Biz burada ilk aşamada 116 bin metrekare alan üzerine bir park planladık. Bunun 75 bin metrekaresi yeşil alan, içerisinde yürüyüş yolları, efendim bisiklet yolları, konser alanı olmak üzere birçok işte kafe ve etkinliklerin olacağı bir yerimiz olacak inşallah. Biliyorsunuz çok değerli bir alan bizim kalenin etrafı. Kalenin etrafında uzun bir süredir çalışmalarımız devam ediyor. Orası eskiden mezbelelik olan, bataklık olan bir yerken şimdi halkımıza kazandıracağımız bir yer olarak ön plana çıkacak. Kalenin etrafında hemen Hüsrev Paşa Camimiz var, bizim Kaya Çelebi Camimiz var. Orada eski Van'da tarihi de canlanacak. Oranın canlanması, bizim sahil bandını yapmamız sonucunda da Van'ın Van Gölü'nü İpek Yolu hattı üzerinde inşallah gölle buluşturmuş olacağız.
Ahır yıkımlarımız halen devam ediyor. Yani biz yıkmışız daha önce ama halen bizim oradaki hemşerilerimizin bir kısmı tekrar ahır yapıyor. Biz burada hem ahıra müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz. Hem de şu anda orada bir otlatma faaliyeti var. Otlatmaya da müsaade etmeyeceğiz. Yani bu kapsamda hemşerilerimden rica ediyorum. Yani burası bir otlatma yeri değil. Burası bir hayvancılık yapılacak bir merkez değil. Burası artık bir turizm merkezi. Burası artık Van'ın, Vanlı'nın, hemşerilerimizin yoğun aileleriyle beraber vakit geçireceği bir kompleks haline gelecek. Burada önümüzdeki günler içerisinde eğer otlatma faaliyetleri devam ederse maalesef yani istemesek de ceza işlem uygulamaya başlayacağız. Ahır yıkma faaliyetlerimizde yeni yeni yapılmış ahırlar var. 11 kadar şu anda tespit ettiğimiz ahır var. Onları da hemen önümüzdeki günler içerisinde yıkarak buradaki hayvancılık faaliyetlerini artık şehrimizin dışına taşınmasını istiyoruz. Bu sadece İpekyolu hattında değil, Tuşba, İpekyolu ve Edremit hattında bizim yıllardır yaşadığımız bir sorun. Bu sorunu ortadan kaldırarak inşallah turizm alanında şehrimizin gelişmesi anlamında büyük bir adım atmış olacağız. Orada da yapılmış olan bir sahil bandındaki projeyle insanlarımız orada faaliyetlerini, etkinliklerini icra edecekler. Tabii İran'dan da birçok bizim turistlerimiz geliyor. Orada faaliyetlerini yapacak. Yine biz orada bir konser alanı planladık. 30 bin kişilik kadar bir konser alanı ortaya çıkmış olacak orada. Konser yapmak isteyenler için de güzel bir alan olacak. İnşallah bunların tamamı bir bütün olarak turizme ve şehrin gelişmesine katkısı olacak. Eski Van şehri de canlanıyor orada. O eski Van şehrinin canlanmasıyla birlikte orada birçok turistik bir alan ortaya çıkacak ve büyük bir rağbet olacak. Yani insanlar, İranlar olsun, bizim şehir yurt içindeki bizim turistlerimiz olsun, orası büyük bir destinasyon olacak. Onun dışında tabii ki parkın içerisinde işte kafeteryalar olsun, efendim büfeleri olsun, çeşitli satış alanları olsun. Bunlarla beraber de tabii istihdama da katkısı olacaktır. Ve ilerleyen dönemlerde tabii ki duruma göre de ihtiyaçlara göre orayı daha farklı fonksiyonlara getirebiliriz. Biz ihalemize önümüzdeki hafta inşallah hazırlığımız bitmiş olacak. Yani önümüzdeki hafta içi ihalemize çıkacağız. Bu çok büyük bir alanda bir çalışmamız olacak. Bunun uygulama süresi var, ağaçlandırma süresi var, yeşillendirme süresi var. Biraz vakit alacak. Sene sonuna kadar bir vakit alacaktır onun uygulaması. Çünkü büyük bir alanda çalışma yapacağız. Burası bir bataklık alan, çalışılması da zor bir alan. Bunların tamamı senenin sonuna kadar inşallah aktif bir şekilde hayata geçmiş olacak.
Biz hemşehrilerimizin tamamına ulaşma derdindeyiz. Temel amacımız burada. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları da bizim hemşehrilerimize ulaşmamız, onlara dokunmamız noktasında. Bu sadece yol yapmakla, sadece park yapmakla değil, aynı zamanda sosyal projelerle, sosyal belediyecilikle oluyor. Sosyal alanda da inşallah tüm hemşehrilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Kültürel faaliyetlerimizde birçok hemşehrilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Gençliğe yöneliyoruz. Gençlikle ilgili birçok projemiz var. Birçok proje önümüzdeki günlerde inşallah faaliyete geçecek.